Danışma Meclisi toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
AK Parti Konya İl Danışma Meclisi toplantısı Selçuklu Kongre Merkezi'nde geniş katılımla gerçekleştirildi. Düzenlenen toplantıya AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın yanı sıra teşkilat mensupları, milletvekilleri ve belediye başkanları ile çok sayıda partili katıldı.
AK Parti Türkiye'nin partisidir. İşte bu yüzden AK Parti milletimizin partisidir. Milletin bağrından çıkan bu hareket istişare kültürünü ilk günkü gibi dipdiri tutarak bugünlere geldi.
AK Parti Konya İl Başkanı Fatih Özgökçe'nin selamlama konuşmasının ardından kürsüye Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay geldi.
Biz de görev aldığımız günden itibaren aldığımız bayrağı daha yukarıya taşımak üzere Konya modeli belediyecilik anlayışımızla 42 bin kilometre karelik alanda 31 ilçemizde hizmet üretiyoruz. İnşallah bundan sonra da aynı kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz.
AK Parti Konya Milletvekili Mustafa Hakan Özer de konuşmasında Konya Teşkilatı'nın birlik ve uyum içinde çalıştığını belirterek yapılan hizmetlerin Türkiye'ye örnek olduğunu söyledi.
AK Parti çeyrek asırdır hep Türkiye'nin umudu, milletimizin sesi, geleceğimizin mimarı oldu. Bu büyük hareket sadece bir siyasi parti değil, aynı zamanda bir dava, bir gönül hareketidir.
Kürsüye gelen son isim AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş oldu.
Aynı hedefte koşma doğrultusunun Türkiye'deki en güzel örneklerinden birisi Konya.
Elitaş, AK Parti'nin kuruluşundan bu yana vefa anlayışıyla hareket ettiğini belirterek siyaset vefa işidir dedi ve ekledi.
Siyaset vefa işidir. Vefanın kapısı AK Parti'dir. Vefanın tarifi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu
Konya Teşkilatı'nın güçlü yapısına dikkat çeken Elitaş, şehirdeki üye sayısının ve teşkilat çalışmalarının Türkiye genelinde önemli bir örnek olduğunu söyledi.
AK Partili olmak ayrıcalıktır. 370 bin üyemiz var Konya'da. Değerli il başkanımı tebrik ediyorum. Konya nüfusunun yaklaşık %15'i AK Parti üyesi olmuş. İşte
Elitaş, Konya'dan muhalefete de sert eleştiride bulundu. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in hep hata yaptığını belirterek ülkede ciddi bir muhalefet eksikliğinin olduğunu ifade etti.
Özgür Özel birinci konuda Sayın Murat Kurum'a yaptığı işlerle baltayı taşa vurdu. Düşünün değerli kardeşlerim, saatte 23 konut, günde 552 konut, 2,5 yılda 455.330 konut inşa eden Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde değerli hemşeriniz, değerli kardeşimiz Murat Kurum'a çatmak baltayı taşa vurmaktan başka bir şey değildir.
Program ilçelerden AK Parti'ye katılan meclis üyelerine takılan rozetin ardından basına kapalı şekilde devam etti.
Efendim, kuvvetli bir alkış rica ediyoruz tüm salon.